Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2021 Noel Baba paket açılımını, yani rozetli paket açılımı ve çam ağacı paket açılımını yapacağız. İyi seyirler şimdiden. Şöyle Noel Baba paketimizi açalım. İçeriği böyle arkadaşlar. İçeriği bayağı iyi. Şöyle göstereyim tekrardan. Bayağı bir mekan ürünü var. 2021 rozeti burada şimdi eklenecek zaten. Evet. Şöyle arkadaşlar, içeri kıyafetleri falan var. Geyik taç falan olsun, şapkası olsun, gözlük olsun. Yani bayağı iyi. Şöyle açalım. Öyle işte çantamıza bir gireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2021 balonu falan olsun. Şu şekilde. Evet. Şuraya kadar herhalde, aynen. Şöyle şunu da göstereyim. Ben bunu pek açma taraftarı değilim açıkçası. Çünkü içeriği pek hoşuma gitmedi yani. Ama yani yine kazaklar olsun, tişörtler olsun, yani sırf bunlar için alınabilecek bir paket. Ben tavsiye etmiyorum açıkçası. Ama yani kıyafet olarak önemli yani, öyle diyeyim. Şöyle kıyafetlerini de göstereyim. Nasıl durduğunu göstereyim bir dakika. Evet arkadaşlar, şu şekilde geyik taç 30 gün. Yeni yıl kemer şapka 30 gün. Sonra siyah Noel şapkası çok iyi bence bu. Pixle kahverengi saç diyor. Bu da bayağı iyi. Sonra aksesuara bakalım ne verdi. Şu şekilde yeni yıl gözlüğü arkadaşlar, 30 gün. Tişört olarak şu şekilde göstereyim. Yılbaşı kabanı. Bayağı iyiler. İkisi de Black Friday da hoştu. Pantolon olarak ne var? Şu şekilde gri yılbaşı pantolonu var. Ayakkabı verdim acaba bilmiyorum ama.
Evet, yılbaşı botu vermiş bir tane de. Gayet aslında hoş bir kombin oldu. Rozetimiz geldi mi diye bakmadık ama. Evet, rozetimiz de gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kostüm var mıydı? Hatırlamıyorum ama bakacağım. Yok, kostüm vermemiş galiba. Bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. İyi günler dilerim.